Evet, Türkiye gene muhteşem bir şey yapmış durumda. Çiçi tavuklar, cici cici tavuklar tutuklanmış. Hem de yüzlerce tavuk tutuklanmış Türkiye'de. Mutluyuz, gururluyuz. Dünyada kimsenin yapamadığını yaptık. Tavukları tutukladık. Nasıl olmuş? Esasında zeki ve akıllı Konyalı icraatçılarımızdan geliyor bu iş. Tavuklara 3 boyutlu gözlük takmışlar. Şimdi bu ne diyeceksiniz? Tavuklar 3 boyutlu gözlüğü takınca kendisini bayda bayırda, çimende, orada burada görmüş garibim. Kafeslerin içerisinde dururken 3 boyutlu gözlüklerle güzel güzel yemeklerini yiyormuş. Akla bak be. Abi tavuklara 3 boyutlu gözlük yapan Türkler var Türkiye'de. Harcanıyoruz. Gerçekten harcanıyoruz. Ama işin puşluğuna kaçmışlar. Yani gerçekçi olmak lazım. Gerçekten ne yapmışlar diyeceksiniz. 3 boyutlu bu tavuklar o gözlüklerle dışarıda gezdiklerini zannettikleri için adamlar da bunları serbest gezen tavuk diye yumurtalarını satmışlar, etlerini satmışlar insanlara. Canlarım benim ya. Zeka fışkırıyor bizde. Gurur duyuyorum kendimizle. Yani bunu gerçekten alkışlamak gerekiyor. Ya dünyada kaç kişi, kaç tane sivri zeka, kaç tane akıllı insan. Ulan tavuklara 3 boyutlu gözlük takıp onların böyle ruh hallerini düzeltelim diye hayal etmiştir. Ondan da fazladan para kazanalım. Biz Türkler var ya, cinli, can gibi çalışıyoruz ama namuslu olmayı bir türlü öğrenemedik. Yani Türk demeye de utanıyorum. Yani Türk dediğin insanın sözünün eri, namuslu olması gerekir. Bir de üstüne Müslümanım diyorlar. Değil mi bunu yapanlar? Yani böyle adam kafası karışıyor. Müslüman mı, Türk mü, neyin nesi belli değil ama gerçekten yani teknolojiyi nasıl kullandıklarını görüyorsunuz değil mi? Yüzlerce tavuğu adamlar, yüzlerce tavuğa adamlar 3 boyutlu gözlük takmışlar. Yavrularım benim. Serbest geziyorlar böyle. Serbest gezdikleri için de hiçbir şey diyemiyorsunuz. Tavuklar diyorsunuz böyle, tavuklar. Yahu. Tavuklar için bir de cinsellik programı yapmamışlardır umarım. <laughs> Kalplerim yazık. Neşeniz bol olsun yani Türkiye'de Türk insanın zekasından korkulur. Sevgiler, saygılar.